Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videosu izleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars TikTok videosu izleyeceğiz. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şuraya mesela arkadaşlar, şuraya hemen bakın. RG yazıyorsunuz. Bir boşluk Metehan. Şöyle yazınca arkadaşlar hemen çıkıyor zaten. En üstte bakın. Görüyor musunuz? 27 bir video, 57 abone olan. Ama boşluk bırakmazsanız mesela şöyle. Dur. Şöyle boşluk bırakmazsanız çıkıyor. Oha, çıkıyormuş. Bilmiyorum. Hemen TikTok videomuza geçelim arkadaşlar. Sesini kısalım hemen. Sesim kötü geliyor yoksa.
İlk defa maça çıkmıyoruz. İlk defa.
Evet.
Skin the color of bark.
Asalete bak be bebeğim. Atatürk'ün şeyini yapmış. Lan piç gibi seni. Piç sattı adamı ya. Oo.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi
Videoyu beğenin, kanala abone olup Leon çıkıyor. Görüyorsunuz. Crow. Bibi vuruyor. Emz de vuruyor. Search ama. <laughs> Sevgilim, kankam.
Bilmem hangi rüzgar attı. Nereden esti?
B. Köpek geldi ama. Mortis Crow 2 1 Go. 7'de 10 puanlama. Alfa Hanım. <laughs> 3 tane cin Tara'yı öldürür. Aa, ne girdi ama içimize.
Sorry.
Sorry, noob.
Oho. Oğlum ne reklamı ya?
Ama değdi. Yeni Knorr Baharat ailesi.
Abi bu ne ama ya, reklam reklam reklam, sokayım reklamınıza ya. Ne reklam girdi ya.
Oh shit. Here we go again.
Of. Bu daha da çok yıkar lan. Aynen. Füze atıyorsun. Fuat abi.
Yine yaz abi. Hayır olsun. Bakayım. Çete yaz. Bak bağış yapma. Bağış yapmana gerek yok. Çete yaz okurum aslanım. Yani boşuna bağış yapma. Paran gitmesin.
Adam ya.
Benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın.
El Primo!
El Primo!
Mortis the Magnificent!
Mortis the Magnificent!
İyi diyor lan. <laughs> Yeni ses.
Niye bu kadar korkuyorsun? Benim damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok. Kan benim, damar benim.
<laughs>
Vermek istiyorum. Çocuk vermek istiyorum. Ben seni hastane istiyorum.
Çöp oldu bu ya.
Çöp mü?
He?
Ya. Ha, bence de çöp yani. Sevmiyorum ben Colette'i fazla. Ama iyi oynuyor. Helal lan mis gibi.
My God, he's dead! No!
Takım arkadaşım ölmüştür.
Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım.
Aa.
Anasını sikim hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim.
Allah'ım çıldıracağım şimdi ben de. Reklam üçüncü reklam ya.
Tür steht bald Ramadan. Bitches, zieht euch ordentlich an.
Sevgilimin kankası olamaz çünkü o benim.
Wodka, liebe Madame.
Eskilerde kaldı bu. Oha ya. Ha, ben dedim bir nasıl onun içinden geçiyor. Arkadaşlar bu video da buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu video en az 5 like gelsin. Farklı videolar gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. 60 abone bir olalım ya. Bakın şu 7 görüntülenmiş, kaç like almış? 4 like, gayet iyi. Videomuz buraya kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. 5 like atmayı da unutmayın. Bay bay.